Herkese kocaman sevgiler, selamlar. Bu video yine combo bir video olacak. Oyuncak bebeklerim yanımda. İza ve Lorelei. Hi hi. Nasılsın bebeğim? Seni özlemiştik. Sen de bir değişiklik görüyorum. Ceylin abla galiba senin saçlarını birazcık oynamış. Bir bakıma ihtiyacın var. Tamam, bunu yakında yapacağız. Ama elinde görmüş oldum. Birazcık sen erkek Fatma mısın nesin benim gibi? Erkek sürpriz topunu almışsın. Tamam, o senin. İza'ya ise shnooks açacağız arkadaşlarım. Bu oyuncakların ortak özelliği Zuru oluşu. Zuru'nun ülkemizde çok da fazla oyuncağı yok. Ama Mercan Oyuncak'la görüştüm. Ülkemize Zuru'yu getiren Mercan Oyuncak'tır. Onlarla görüştüm ve bundan sonra daha da çok Zuru'nun oyuncaklarını bizlerle paylaşacaklar. Bu videoda bir challenge yapacağız. İza vs Lorelei hi hi yarışıyor arkadaşlarım. Lorelei hi hi, sıkıldın mı bebeğim? Havalara havalara bakıyorsun. Hadi bakalım. Kameramızın şöyle açısını ayarlayalım ve challenge'ımıza başlayalım. Hadi bakalım. Önce hanginizi açacağız? Hadi o zaman taş kağıt makas yapalım. Ben sizin adınıza yapayım. Taş kağıt makas. Biliyorsunuz Gül ablanız her zaman makas yapar ve kaybeder. Taş makası ezer ve Lorelei kazanır. Lorelei'in 5 sürpriz erkeklere özel yumurtasını açmak için ondan alıyorum. Bakalım Lorelei için hangi oyuncaklar çıkacak? Hadi lol bebekleri çevirdiğimiz gibi bu zuru topunu da bir çevirelim. Evet, gayet güzel. Hatta lollerden daha da güzel çevriliyor. Gel bakalım, artık açılma zamanı. Yakınlarımda bir makas bulamadığım için şu kerpetenle açmayı deneyeceğim. Dış katmanını şeffaf bir jelatinle sarmışlar. Bir katman daha varmış. Mavi renkte 5 sürprizli yumurta erkeklere özelmiş. Bakın üzerinde dinozorlar, ninjalar, robotlar, askerler var, böcekler var ve arabalar var. Neden bunlar erkeklere özel olsun ki? Bu oyuncakları seven kız arkadaşlarım da var benim. Mesela ben de onlardan biriyim. Poyraz'la birlikte çok keyifli oyunlar oynuyoruz. Hele robot ve dinozor oyunlarına bayılıyorum. İkinci katmanımızı da açtık ve işte dünyamız gibi yuvarlak masmavi bir topla karşılaştık. Zaten mavi top çıkacağını biliyorduk değil mi arkadaşlarım? Yumurtanın iki tane kutubu var. Bu kutup noktalarının bir tanesi bağlantı yeri, diğeri ise portakal dilimlerini ayıracağımız nokta. Bu kapak da işte böyle yumuşak. Benim ojem neden silindi? Evet arkadaşlarım, ojelerimi beğendiniz mi? Bu kadar yumuşak bir şey olmasına rağmen benim ojemi zedeledi. Sanırım ojemde bir problem var. Ama ojemle ilgili bir sürprizim var size. Lütfen bekleyin. Bunu birazdan paylaşacağım sizinle. Bu arada nasıl buldunuz ojemin rengini? Pembe değil mi? Birazdan göreceksiniz pembe miymiş değil miymiş. Evet, şu portakal dilimini artık açmak istiyorum. İşte çok güzel değil mi? Bu portakal dilimi şeklinde bayılıyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz. Eğer becerebilirsek sürprizleri açtıktan sonra yeni sürprizler ekleyip tekrar kapatıp kutup kapağını da kapatıp bir arkadaşımıza hediye olarak bile götürebiliriz. Çok farklı bir sürpriz olmaz mı? Bir katmanına slime koyarız. Ya da evet, slime seti bile yapabiliriz. Arkadaşlarım, harika bir fikir olmadı mı? 5 sürprizli portakal dilimlerinin içine rengarenk slime'lar dolduralım. 5 sürprizli slime seti yapalım. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmayalım ve bu portakal dilimlerinin içindeki sürprizleri çıkartalım. Hangi dilimden başlayacağıma karar veremiyorum. O zaman şu tekerlemeyi hatırlayalım. Sayalım. Hangisi çıkacakmış ona göre karar verelim. Oo, portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Bu oluversin. Daha fazla uzatmayalım. İşte Koparttım. Kopartmasam da olurdu. Ve ben kopartırken bir darbeyle sürpriz dilimimin poşetini açıverdim. Harika bir araba değil mi arkadaşlarım? Evet, ilk açışta bence en güzel sürprizi yakaladık gibi geliyor bana. Sizler de bunu lütfen yorumlarda yazın. Bakalım arabayı beğenecek misiniz? Ve bakalım challenge'ı hangi bebeğimiz kazanacak? Lorelei Hihi'nin sürprizlerini mi beğeneceksiniz? Yoksa İza'nın ilk defa açacak olduğumuz Shnooks, kocaman 8 kat büyüyen, saçları muhteşem yumuşak olan ve kuaförcülük oyununu oynayabileceğimiz yastık peluşunu beğeneceksiniz. Arabamızın bir rüzgarlığı varmış. Oo, çok havalı. Motorunu da yerleştirelim. Evet, hız motoru arkadaşlarım, bakın jet gibiymiş. Yani çok hızlıymış ve oyuncaklar çok kaliteli, bakın. Bakın vidaları bile var. Yani bu onun kaliteli olduğunu gösterir. Bakın aksam olarak ne kadar kaliteli, ne kadar düzgün yapılmış ve altı ne kadar gerçekçi. Evet, tekerlekler de metal çubuklarla bağlanmış. Şimdi onu deneyelim. Evet, kendi kendine gidebiliyor. Çok güzel. Lorelei, bunu oynarken çok keyifli vakit geçireceksin. Ben çok beğendim. Arabamız çok güzel arkadaşlarım. Sarı siyah bir yarış arabası. Hem de Afyonluymuş. Bakın 03 plakalı. Onu özel garajına alalım ve bizi kenarda beklesin. Şimdi hemen diğer sürprizimle devam ediyorum. Arabanın yanındaki dilimi açacağım. Bakalım bu portakal diliminin içinden hangi sürpriz çıkacak? Wow! Bu da nedir böyle? <gasps> Örümcek arkadaşlarım. Evet, bu dilimin içinden bize bir katalog çıktı. Bakalım erkeklere özel 5 sürpriz oyuncakları nelermiş? Putty Slime, Water Balloons çıkıyor. Evet, su balonu da çıkıyormuş arkadaşlarım. Bize daha önce çıkmadı. Araba koleksiyonu. Bize çıkan araba da burada. Deniz mahsulleri koleksiyonu. Burada da dinozor koleksiyonu. Burada ise örümcekler koleksiyonu. Burada ne varmış? Pup. Oo, arkadaşlar bu çıkmasın bize, çok iğrenç görünüyor. Arkasını çevirelim. Başka neler çıkabilirmiş? İşte bunları çok seviyorum. Zombi koleksiyonu. Yine glow, renk değiştiren mi parlayan mı arkadaşlarım anlayamadım. İşte böyle bir koleksiyon. Squishy koleksiyon bundan bize daha önce çıkmıştı. Sarı renkteydi. Ve balon ve askerler ve ninjalar ve kalemler. Sihirli kalemmiş bunlar, anahtarlık şeklinde. Ve bunlar da stickerlarmış. Şaka oyuncakları. Bunlar bize daha önce çıkmıştı. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Açalım da görelim. Örümcek olduğunu görebiliyoruz ama acaba interaktif midir? Özelliği var mıdır? Ay nasıl makasım yok benim ya. Zorlandım. Wow arkadaşlar, tekerlekli bir örümcek ve ben bunu çok beğendim. Bu bir dana burnu arkadaşlarım. Bilir misiniz dana burnunu? Büyükleriniz, dedeleriniz, hani bahçeyle uğraşanlar bilirler. Ben bunu dana burnu olarak biliyorum. Kocaman bir örümcek değil mi? Bahçelerde bitkilerin kökünü yer. Bitki canlı zannedersiniz. Birkaç gün sonra ölür. İşte onu yapan bu haylaz, yaramaz örümcektir. Bakalım ne kadar hızlı gidiyormuş görelim. Tekerleği var çünkü onun. Yoksa çek bırakma. Tekerleğin özelliğini şimdi anladım arkadaşlarım. Çek bırak falan zannettim. Birazcık eğildim aşağıda denedim ama bakın tekerleğin özelliği ayaklarını hareket ettiriyor olmasıymış. Tekerlek benim masamın zeminini sevmedi bu tekerlekler. Tekerleğini çeviriyorum ve bacakları hareket ediyor. Yani dana burnu örümceğimin bacakları hareketliymiş. Bunu da çok beğendim. Hadi seni de kafesine alalım. Bakalım üçüncü erkekler için açacak olduğum sürpriz dilimin içinden ne çıkacak?
Wow, çıkmıyor dedik. Çıktı arkadaşlarım. Tam 5 tane su balonumuz çıktı. Hemen bir tanesini şişirmek istiyorum. Sarı renge bayılırım. Ay balonlar çok şirin arkadaşlarım. Ancak bu kadar büyüyorlar. Ben bunların hepsini şişirip bebeklerim için yeni bir meslek. Balon satıcısı yapacağım. Balon satacaklar. Hanginiz olacak? Buna videonun sonunda sizler karar verin arkadaşlarım. Şimdi ben bütün balonlarımı şişireceğim ve onlar için bir balon tezgahı hazırlayacağım. Ve işte arkadaşlar hazır. Balon tezgahı demişim ne demekse. Videoyu tekrar kaldığım yerden devam ediyorum. Bunu dün akşamki çekiliş videomuzu izleyen arkadaşlarım anlamıştır. Çünkü bu videonun ortasında bir yerde çekiliş yapmıştık. Dün onu yayınladım. Dev LOL sürpriz yumurtasının çekilişi vardı arkadaşlarım. Çekiliş videosunu ve kazananı izlemediyseniz dünkü videomuzu izleyin deyip tekrar challenge'ımıza devam ediyoruz. Evet, nasıl olmuş arkadaşlarım? Peki bu balonları hangi bebeğim satsın? Hangisine daha çok yakıştı? Bence yine Lorelei hi hi sana yakıştı. Ne dersin? Şimdilik sende kalsın ama bunun için arkadaşlarımız karar versin. Aşağıda yorumlarda bekliyorum arkadaşlarım önerinizi. Bu balonları hangisi satsın siz karar verin ve biz de devam edelim. Erkekler için açtığımız Zuru'nun sürpriz yumurtasını sona kalan iki diliminden bir tanesini de açıyorum. Bakalım içinden bu sefer nasıl bir sürpriz çıkacak? Bu da nedir? Ve sanırım bu sefer bize evet dinozorlar koleksiyonundan harika bir dinozor çıktı. Ve ben bunun renginin değiştiğinden şüpheleniyorum arkadaşlar. Biraz squishy gibi. Çok değil. Çok esnemiyor ama böyle yumuşak. Gözleri ne kadar da net yapılmış, ne kadar gerçekçi. Ben çok beğendim. Yeşil renkte harika bir dinozor figürü. Evet, onu da yuvasına gönderelim. Bizi burada beklesin. Ve işte son dilimimiz. Bakalım bu son portakal diliminin içinde ne varmış? Neyle karşılaşacağız? Vay, bu da nedir? <gasps> Arkadaşlarım, kinetik kum mu yoksa? Koleksiyonumuzda böyle bir şey yoktu. Hamura benzemiyor ama bu bir puti galiba. Ne dersiniz? Açalım da öğrenelim ne olduğunu. Ay çok değişik. Slime desek slime değil. Acaba bu nedir? Pearl, evet. Ne kadar parlak. Sakız gibi ama değil. Koklamak istiyorum. Kokusu güzel değil. Bu bir putiymiş arkadaşlarım. Slime benzeri. Böyle bir şey. Ele yapışmayan. Rengi çok güzel. Pearl çünkü. Slime'larda da bu pearl metalik rengi çok seviyoruz. Gayet güzel. Şöyle diyebilir miyiz? Slime sanki daha kızvari, putiler daha erkeklere göre değil mi arkadaşlarım? Ne dersiniz? Siz de benim gibi düşünüyorsanız lütfen bunu da yorumlara yazın. Bakın adeta bir sakız. Ama kesinlikle ele yapışmıyor ve kötü bir his bırakmıyor elde. Hani yapış yapış böyle tatlımsı ya da elimizde rahatsızlık verecek bir his yok. Putiymiş işte. Macuna da benziyor. Hemen onu da saklama kabı olarak kullanacağımız yuvasına koyalım.
Evet arkadaşlarım, erkeklere özel açtığımız Zuru'nun 5 sürpriz yumurtasının içinden bunlar çıktı. Ben çok beğendim doğrusu. Erkeklere özel olmasına rağmen kız arkadaşlarımın fikirlerini merak ediyorum. Erkek arkadaşlarım mutlaka çok beğenmiştir. Ama kız arkadaşlarımın fikirlerini özellikle merak ediyorum. Ve eğer bunu da merak ediyorsanız bunu da ileride bir challenge yapalım arkadaşlarım. Aa, Logan yani Tibet ve Adaya ne dersiniz? İki kardeş aralarında challenge yapsınlar. Bunlar için uygun bir video bulduk. Harika bir challenge olacak. Ama şu an devam eden harika bir challenge'ımız var. Şimdi sırada İza'nın şu meşhur, aylardır açmayı beklediğimiz Shnooksu var. Saçlarıyla ünlüymüş. Sihirliymiş galiba, adeta saçları sihirliymiş arkadaşlarım. Bakın challenge'ımızın şu bölümünde şöyle Lorelei tarafına bir alalım. Lorelei Merve değil mi arkadaşlarım? Onun Türk ismi de Merve. Merve'nin sürpriz oyuncakları. Zannetmeyin ki İza'nın sürpriz olmayacak, böyle görüyoruz. Bence sürpriz olacak arkadaşlarım. Çünkü bakın görüyorsunuz değil mi? İncecik bir katman. Şöyle göstereyim. Bakın balonlar bile bundan daha yüksek. Hatta Zuru'nun tek dilimi bile bundan daha yüksek. Bakın ne kadar büyük fark var. İncecik. Vakumlanmış poşet içinde bir oyuncak bizi bekliyor. Hem de bu oyuncak sihirli bir şekilde biraz sonra bulunduğundan 8 kat daha büyüyecek. 8x'miş. Hadi bakalım açalım arkadaşlarım. Tarağı çok şirin değil mi? Kızlar, ben bu tarağı bebeklerimde de kullanacağım. Kızlar hadi iyisiniz. Bir tarağınız daha oldu. Zaten birazdan göreceksiniz. Bebeklerimin harika kuaför malzemeleri var. Onları kullanarak da Shnooksu'mun saçını şekillendireceğim. Tarayacağım, öreceğim. Bakalım nasıl şekiller yapacağız. Hadi başlıyorum. Kadın bir sus da aç dediğinizi duydum arkadaşlarım. Yani kulağıma geldi. Şuradan açıverelim. Önce tarağını çıkarmak istedim ama bu çıktı. Böyle bir vakumlanmış poşet. Oldukça sert yapıda. Paket içinde başka bir şey var mı? Sağını solunu kontrol edelim. Hiçbir şey yok. Evet, biraz heyecanlı olduğum doğrudur arkadaşlarım. Çünkü bu tür kuaförcülük oyunlarına bayılıyorum. Ve bunlara bir yenisi daha katılıyor. Bebeklerimin saçlarını taramayı, peluş oyuncaklarımın tüylerini taramayı çok seviyorum. Ve bize mor renkli, üzerinde adeta Shopkins'lere ait olduğunu gösteren bir S harfi var. Bu SHNOOKS koleksiyonluk peluşların baş harfi. Demek simgesi buymuş. Bakalım arkasını göstermeden paket açıverdim arkadaşlarım. Heyecandan. Bunu biliyorsunuz, belki hatırlayan arkadaşlarım vardır. Aylar önce almıştık. Hangi rengi alsam diye çok düşünmüştüm ve buna karar vermiştim. Bakın diğerlerini de size göstereyim. Ne dersiniz arkadaşlarım? Bizimki galiba buymuş. Hayır, bu değil. Aa, buymuş arkadaşlar. Bakın pembe kahkülü var. Beyazı da çok beğeniyorum. Bakalım bizimkinin ismi neymiş? Şimiley. Vay canına Şimiley. Şey varmış. Sweetly varmış. Shine varmış. Shazam varmış. Snuggles varmış. Snuggles hatırlıyor musunuz? Minik bir köpeğimiz vardı. Gerçek köpek gibiydi. Hadi bakalım açalım şunu. Nasıl bir şeymiş görelim arkadaşlarım. Bu peluş oyuncağı yastık olarak da kullanabilecek miyiz? Çok merak ediyorum.
Makasla kesmeyi planlıyorum. Wow! Arkadaşlarım, burada benim ve bebeklerimin de kullanabileceği bir toka koleksiyonu çıktı. Açalım. Hem tokaymış. Şunlar acaba bileklik midir arkadaşlarım? Hadi önce tokalarımıza bakalım. Bulut şeklinde bir toka. Böyle kırıyormuşuz. Evet, çok güzel, bunu ben de kullanabilirim. Tarağımızla uyumlu bir tokamız çıktı. Bir de pembe. Yine Snooks'un S'sinin olduğu bir toka. Bu da pembe renkte. Bunların şekillerine bayılıyorum. Bunlar bileklik mi yoksa lastik mi arkadaşlarım? Bakın bir S daha çıktı. Bakalım başka ne varmış? Bir bulut. Harika. Mavi renkte buluttan bir lastiğimiz var. Ve bir yıldız. Harika. İşte bu da sizin için gelmiş arkadaşlarım. Bu kalp sizindir. Hadi herkes yakalasın. Kalbimizi buraya koyalım. Ve şimdi artık şu peluşumuzu, saç yumağını bir çıkartalım. Ay çok şirin patileri var. Gerçekten de patiymiş. Hem de arkadaşlarım boyama değil. Hani şu en sevdiğimiz iple işlenmiş. Bu sanki yoncaya mı benziyor, papatyaya mı? Bunu dört yapraklı yonca kabul edelim, bize uğur getirsin. Ve burada da yine SHNOOKS yazıyor. Ve renk muhteşem. En sevdiğim renkler arasında mor vardır bilirsiniz. Peki biz bunu nasıl kapatacağız? Hadi bakayım. Kus pokus, sihir yapalım ve 8 kat birden büyüyüversin. Burada bir tutma yeri var. Kurdeleden bir tutma yeri yapmışlar. Askı yapmışlar doğrusu. Buradan çantamızı asabiliyormuşuz. Hadi o zaman saçlarını güzelce tarayalım. Tarağımız neredeymiş? Önce kahküllerini tarayalım. Çok şirin. Pembe ve morun uyumuna bayıldım. Evet. Ve arkadaşlarım çok da fazla dökülmüyor. Benim saçlarım bile bundan daha çok dökülüyor. SHNOOKS, hayırdır? Ne yiyorsun acaba? Neyle besleniyorsun? Saçlarına hangi şampuan kullanıyorsun da bu kadar gür ve güzel saçların var? Tarayalım, tarayalım, tarayalım. Vay canına, saçlar ipek gibi olmaya başladı bile. Ayaklarından tuttum ve saçlarını tarıyorum. Acaba saçlarını bukle yapabilir miyiz arkadaşlarım? Jöleyle ya da başka bir şeyle, gazete kağıdıyla ya da peçeteyle sarsam bu saçlar bukle bukle olur mu sizce? Evet, hadi 8 kat olacaksın, 8 kat. Neden olmuyorsun? Olmaya başladı sanki. Şöyle ayıralım mı saçlarını? Arkadaşlarım, bu taraklı taraması çok güzel ama biraz işimizi hızlandırmak için gelin bebeklerimin tarağından faydalanalım. İşte buldum. Belki daha sonra da maşa yaparız. Evet, saçlar yavaş yavaş düzelmeye başladı. Şuralarda bakın bozukluklar vardı. Yavaş yavaş onlar da düzeliyor. Evet, harika bir aktivite. Saç tarıyoruz arkadaşlar. Stresliyseniz saç taramak bence çok keyifli bir yöntem. Evet, şöyle bölge bölge taramamız gerekiyormuş. Çünkü aralarda düzelmemiş saçlar var. Hepsini düzeltelim. Şöyle yapalım. Ayıralım. Arkaya atalım. Tarayalım. Böyle yapalım. Arkaya atalım. Tarayalım.
Ve işte arkadaşlarım, Şimley'in saçını tamamen taradım. Şimdi ise saç tasarımı yapacağız. Ona ne yapsak acaba? Hayalimde örgülü bir kahkül modeli var. Ne dersiniz? Şöyle örüp şuraya bant yapmak istiyorum. Bu sıcak havada kahküller alnını terletmesin. Bakalım yapacak olduğum saç tasarım modellerini beğenecek misiniz? Evet, burası böyle kalsın istiyorum. Şöyle tutturacağım buraya. Şöyle şeffaf renkli bir tokayla tutturalım. Böyle ya da kendi tokasıyla tutturalım. Bu arada ojelerimi hala merak ediyorsunuz değil mi? Bekleyin, göstereceğim. Hatta biraz önce gördüğümüz dinozorla birlikte deneyeceğiz. Onun da renk değiştirdiğinden şüphe ediyorum demiştim. Evet. Ne dersiniz? Böyle güzel oldu. Okul saç modelimi yapsak arkadaşlarım. Böyle de güzel olabilir. Hadi gelin ortadan eşit bir şekilde ayıralım. Aşağıdan yukarıya balık sırtı da yapabiliriz. Ama ben şimdilik şöyle iki tane tepeden kuyruk yapmak istiyorum. İki tane kenardan tutturulmuş at kuyruklarına bayılırım. Evet. Bunu nasıl tuttursak? Lastiğimiz var mı acaba? Kızlar, sizin dükkanda lastik var mı? Varmış. İki tane mor renkli lastik buldum. İşte ilki böyle oldu. Hadi hemen eşit bir şekilde diğerine tutturalım ki komik olmasın. Güzel bir görüntü ortaya çıksın. Çünkü sen çok güzelsin. Gözlerin ışıl ışıl, kirpiklerin çok şirin ve bize çok sevimli bir şekilde gülümsemişsin. En önemlisi de gözlerindeki ışıltı. Evet, ne dersiniz arkadaşlarım? Eşit oldu mu? Hadi bağlayalım, sonra görelim. İşte böyle. Arkadaşlarım çok şirin olmadı mı? Şöyle havada kalmasın kuyrukların. Şöyle aşağı doğru insin. Patilerin de üzerinde durabiliyor musun? Basabiliyor musun? İşte çok şirin oldun. Çok tatlısın. Bir de sana bileklik takmak isterdim. Ve bunların ne olduğunu hala bilmiyorum arkadaşlarım. Sizler kesin biliyorsunuzdur. Bunlar lastik mi? Saç lastiği olabilir mi? Evet, gayet güzel sağlammış. Ama ben bunun bir tanesini ayağına hal hal yapmak istiyorum. Bir de bulutu. Tamam. Bulutu ve yıldızı ayaklarına hal hal yaptım. Şimdi veda zamanı demeden önce ne gösterecektim size? Evet, tırnaklarımı ve dinozorumun renk değiştirip değiştirmediğini. Hemen geliyorum. İşte geldim. Bir ılık bir de soğuk su getirdim. Önce dinozorumu soğuk suya sokacağım. Wow, hiçbir şey olmuyormuş. Şimdi ılık suya girelim. Burada da bir şey olmuyor ama benim tırnağımı gördünüz değil mi arkadaşlarım? Bakın ojelerim pembe görünüyor. Şimdi parmaklarımı soğuk suyun içine daldıracağım. Huu. Pek bir çirkin göründü ama değil mi? Sürmekten dolayı demek ki sürerken düzgün sürememişim. Şimdi ılık suyun içine giriyorlar ve renk anında değişti. Çok güzelmiş, çok eğlenceli. Tekrar edelim. Wow, çok güzel. Keşke geniş bir kabın içinde bunu size göstermiş olsaydım. Parmaklarımın hepsi girmiyor suyun içine. Evet. Aslında bu ojeyi lol bebeklerim için, renk değiştirmeyen bebeklerimin rengini değiştirmek için almıştım. İkisi de benim parmaklarım. Şimdi yer değiştirin.
Kafanız karıştı değil mi? Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Bu ojeyi ben Watsons'tan ya da Gratis'ten bir yerden aldım. Yeni değil. Dediğim gibi lol bebeklerim için. Evet, konumuz bu değil dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlarım. O zaman şimdi challenge'ımızı sonuçlandıralım. Hangi bebeğimin oyuncağını daha çok beğendiniz? Şimdi veda zamanı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.